Herkese selamlar arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber sesimi az kapatayım. <clears throat> Arkadaşlar bugün sizlerle beraber hileli Car Parking oynuyoruz. Arkadaşlar yeni Tofaş arabamız hayırlı olsun. Yeni yaptım. Arkadaşlar güzel olduysa yorumlara yazın. Yorumları açık bırakıyorum artık. Bakalım. Arkadaşlar şu jantlar güzel mi? Ne bileyim. İşte boyalarıydı. İşte masrafı çok aslında da. Neyse hemen bir sürmeye başlayalım bakalım. Arkadaşlar bu arada bugün sabah, ay ama sabah diyorum. Saat 5'te Car Parking'de, car Parking'de ama hileli Car Parking'de <clears throat> araba dağıtımı yapacağız. Bence gelmelisiniz. Evet. Bu arabayı verir miyim? Bilmiyorum. Evet. Hemen birisine bakalım. Evet, şimdi sesi açabiliriz ufak bir şey. Evet, arabanın sesi güzel. Bakalım. Manevra. Manevra anında drift algılıyor. O sıkıntı biraz. Bakın arkadaşlar, bakın. Şu anda drift modunda değil. Bakın şimdi araba ne yapıyor? Dur şimdi. Ha. Bakın arkadaşlar. Araba drift modunda değilken drift atıyor. Vallahi o kadar değişik, o kadar iyi araba yapmışım ki yani drift atıyor her türlü. Dur bakalım şurada. Dönüş. Beceremiyorum ben. Şimdi becersem. Heh, tamam. Dur bakalım içine bakalım. İçi de güzel. P yapalım. Evet, dörtlülerimiz var. Hemen yakalım. Allah, yanlış yere yakalım. Bu ne? Yarış diyor. Tamam. Okey, bu olsun. Tamam o olsun. Tamam o olsun. Allah. Bu araba mı? Abi ben ne yapacağım şimdi? Bu araba beni çatır çatır yer. Neyse, bismillahirrahmanirrahim. Hadi Tofaş. Abim Tofaş ne yapıyorsun Tofaş? Tofaş bir şey yapamaz ki. Fakat Tofaş nasıl yenebilir onu? Zaten yense ben bir kere daha mı? Tamam hadi bir kere daha. Nasıl olsa hileli parayı sere yeniden geliyorum yani.
Bismillah. Kalkışı güzel ama vites atarken çok yavaş gidiyor. Vitesleri falan. Ya, üf, daha yapmıyorum ben. Param gidiyor. Al. At. Araba kafayı yedi. Araba niye drift atmıyorsun? Heh. Heh, işte bu. İşte bu. Allah, yalnız burası biraz fazla duman oldu, ben kaçayım. Allah. Vuruyordum az daha la. Oy. Oy. Pardon Cengir. Tamam arkadaşlar. Kanalımıza like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bu arada yeni Tofaş'ı beğendiyseniz arkadaşlar yorumlara yazın arkadaşlar. Ve görüşürüz. Bay bay.